Arkadaşlar bugün yanlışlıkla Bay Byron'u açtım. Bir baktım kutu efsanevi oldu, Byron çıktı. Şimdi bir tek hesaplaşmada oynayalım. Niye ben öyle bir ses çıkardım arkadaşlar? Bay Byron sahilde kostüm soyuyor arkadaşlar. Byron sahilde kostümü çok saçma arkadaşlar. Bak ne oluyor? Ne vuruyor lan? Ne ya ne yazmış? Adı ne mi? Yeni başlamışlar. Yeni başlamış oyuna. Ben üç ay önce başladım. Arkadaşlar üç ay önce video atmaya başlamadım bu arada. Ama üç ay önce oyuna başladım. Hayır ya, canım gidebilir arkadaşlar. Kırpa, kırpayı kurtarıldım arkadaşlar. Biraz canım olsun. Hesaplaşma oldu. Neredesiniz? Neredesin kardeşim? Orada Frank. Tabii ki de Frank kardeşim. Al Frank. Frank sen zehirlenmeyi seviyor musun? Ah! Vur. Lan ne yaptın? Boş ya, süper özelliğimi attım ya. Byron süper özelliği hiçbir şeye yaramıyor. <laughs> Yay, öldürdüm. Birinci ben oldum.
Time to seal the deal.
Arkadaşlar şimdi Lan ne vuruyor? O kardeşim seni zehirledim lan. <laughs> Lan orada da Maisie varmış. Maisie varmış. Byron var zannediyorum. Maisie Byron'a biraz benziyor vuruşları. Lan gel. Sprout var. Lan! Sprout beni öldürüyor da.
Sprout öldü. O. O kadar Sprout seviyoruz, seviyoruz demedik. Demedim ama. Aa.
Sign here with
Dur şuraya bir sprey sıkacağım. Oha lan, Dynamike'ın spreyi bu kesin. Sıktım. Neyse gel lan buraya. Neyse. Neyse. Ne? Sutu. Kılıçları biraz
You'll pay for that dearly.
beğenmiyorum. Eve öldürdü. Eve gel. Evi beni. Mayıs'a geldi. Ah. Ya. Oh.
That was a big mistake.
Lan şunu kır. Mayıs'a. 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 O ben. Arkadaşlar ben öldüm. Hayır ya, bunlar beni sıkıştırdı biraz.
I shall return.
Hı. Zaten böyleler arkadaşlar.
The reptiles are growing restless.
El Primo adam gibi adam. El Primo diye ad, adam. Oha lan. Beş kişi kurmuş kendisine. Takım kurmuş. Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci hesabım. İlk gizemli karakterim bu. Benim gerçi distans karakterim aa var ya. Bir ile bir ile emzi var. Hiç efsanevim yok. Arkadaşlar bakın. Bu, bu da yok.
Quicker than using the apples and pears.
Bu da yok arkadaşlar.
You gotta dig a tunnel or two.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.